Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ezgi ile Emre'nin yeni televizyon açılımını göstereceğiz, kutu açılımı.
Merhaba.
Hadi açın bakalım çocuklar kutuyu.
Tamam. Tamam.
Ezgi bantları yırtıp aç kızım. Buradan bantlardan aç. Şuradan. Hı hı. Aç bakalım hadi. Bakalım kutunun içinden ne çıkacak.
Bir televizyon.
Açamadım, yardım edeyim mi? Şuradan şöyle biraz yırtalım. Abin açtı galiba. Tamam. Hadi aç bakalım oradan sen de Ezgi. Evet. Televizyonumuzu açıyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle yapalım Ezgi'cim. Şuradan Emre şöyle kesip. Evet. Şu anda böyle kutunun içinden şu an bakıyoruz. Ne çıkıyor?
Bir televizyon.
Normal bir tane kumanda çıkıyor pilleriyle. Şurada da kablosu var. Şurada iki adet pil. Bakıyoruz. Bu da ayakları. Televizyonun plastik ayakları var burada. Emre tut bakalım babacığım şunu.
Tamam.
Su şeyi, köpüğü bir alalım. Şunu da alır mısın? Koy onu da kenara babam. Ayakları. Sen de buradan çek.
Köpük. Yardım et.
Dur bir. Ama yavaş oğlum, kırdın. Al bakalım bunu da.
Çarça.
Evet, şimdi televizyonumuz burada. Ezgi. Şimdi böyle ya, oradan tutmayalım kızım, yanlardan çekeceğiz. Şimdi televizyonu çıkartalım, ondan sonra videoyu devam edelim. Durun bakalım. Evet, poşetimizi çıkartıyoruz Emre. Sen de oradan yardım et abine. Bak takılmış köşeden. Evet. Çek babacığım. Şimdi kablolarımızı bağlayıp televizyonumuzu açalım. Aç bakalım kumandadan babacığım. Düğmesine bastık ve açıldı. Şimdi ayarlarımızı yapacağız. Evet. Şu an geliyor. İnceliği falan çok güzel değil mi Yusuf Emre?
Evet.
Evet. Ve açılıyor. Ve açıldı.
Açıldı.
TRT1 geldi. Şimdi diğer ayarlarımızı internetimize bağlayalım. Kullanmaya başlayalım Emre. Arkadaşlar bir el sallar mısın?
Pişiriyormuş, tamam.